Evet arkadaşlar, şimdi de evde kuru çalışmayı anlatalım. Evde kuru çalışma nasıl oluyor onu söyleyeyim size. Tüfeğimizi aldık evde. Saatin akrep ve yelkovanını da takip edebilirsiniz. Büyük saatiniz varsa. Ya da iki nokta arasında tüfeğimi yüzledim. Bakın şurada göstereyim. Bu resim çerçevesi televizyonunuz olsun. Tüfeğimi aldım. Sağ köşeden sol köşeye çıkıyorum. Sol köşeden sağ köşeye çıkıyorum. Ortadan çıkıyorum. Bir de beni böyle alalım. Bakın aldım tüfeğimi. Bir köşeden öbür köşeye, bir köşeden öbür köşeye, o köşeden öbür köşeye ve ortadan. Arkadaşlar biz 4 ay tüfek atmıyoruz. Vücudumuz da unutuyor. Unutmayın, bir hareketin reflekse dönüşebilmesi için en az 2000 kez tekrar edilmesi gerekiyor. 36 değişik açıdaki plakaya ateş ettiğimize göre 2000 çarpı 36 siz hesaplayın. Biz o kadar mermi atamayız. O kadar ne plakamız var ne fişeğimiz var. Peki bunu nasıl gidereceğiz? Kuru çalışmayla gidereceğiz. İki nokta arasında bu şekilde gidebiliriz. Bir diğer yöntem benim en çok kullandığım, sık başvurduğum lazerle çalışma. Lazerle çalışıyorum. Duvarda arkadaşlar. Bakın benim şöyle bir lazerim var. Bununla beraber duvarda Ho dediğimde plaka çıkıyor. Tüfeğimle takip ediyorum. Ho diyorum. Her açıda çıkabiliyor. Ama şuna dikkat edin. Plaka 45 derecelik açıyı da geçmesin. Bunu tüfekle takip ediyorum. Kafasından vurmaya çalışıyorum. Bu antrenmanı tavsiye ediyorum. Günlük yarım saat evde çalışabilirsiniz. İdeal olan budur. Lazerle antrenmanı anlattık. Hepsini yaptık. Tüfeğimiz hazır. Sıfırlamalarını yaptık. Kuru çalıştık. Lazerle çalıştık. Ama yeterli mi? Yeterli değil. Arkadaşlar en az ayda bir defa standart bir poligona gidiyoruz. 2 ya da 3 seri atıyoruz arkadaşlar. 2 ya da 3 seri atıyoruz. Ben 3 seri atmanızı tavsiye ediyorum. Neden? Buna ben hatırlatma aşısı diyorum. Vücudumuza poligonun havasını, rüzgarını, ışığını, plakanın çıkışını, plakanın görüşünü hatırlatmamız gerekiyor. Ne kadar lazerle çalışırsak çalışalım, ne kadar kuru çalışırsak çalışalım yeterli olmuyor ne yazık ki. Diğerine geçiyorum arkadaşlar. Evde başka ne yapıyoruz? 4 aylık bir kuru dönem var. Hem sağlığımız için hem de atıcılık için. Fiziki antrenman. Dumbbell'la çalışıyoruz. Spor salonu varsa oraya gidiyoruz. Yoksa evde çalışıyoruz. Ben günlük 45 dakika belirli hareketlerden oluşan antrenmanım vardır. Onu yaparım. Duvarda tenis oynarım mesela. Kısa mesafeden. Hem sağ elimle oynarım hem sol elimle oynarım. Ani refleksi geliştirmek için. Ani refleks, biz plakayı görürüz. Saniyenin onda birinde görür ve vururuz. Buna yönelik çalışmaları yapmanızı tavsiye ederim.